Sevgili canlar, etrafta gördüğünüz gibi çok ağır bir belgesel izledik. İzlediğimiz belgeselde ben de Gökçe Bastonlu birisi olarak zor dakikalar yaşadım. Evet, oradaki arkadaşlar gibi benim de dilim tutuluyor, söylemekte zorlandığım, aynen yaşadığım yerleri gördüm. 12 Eylül'den kalma sıkıntılarımı da buraya intikal ettirmek istiyorum. Zor günleri bir daha yaşadık ama o zor günleri hatırlamadan kolay günler olmayan zor günler. Yani dilim tutuluyor. Şimdi Hasan yoldaşım, bu kadar. Ben fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Çok yoruldum.
Evet, ne yazık ki bugün bir katliamın devlet eliyle nasıl planlandığını, nasıl yaşandığını ve bu acıların insanlara nasıl yaşatıldığını gördük yani orada. Bu arada tabii Avrupa Alevi Birlikleri Federasyonu'nun böyle bir çalışmayı yapması, böyle bir belgesel bir filmi bir araya getirmesi çok anlamlı, çok yerinde bir şey. Ve bunu da bir daha gördük ki Türkiye'de yaşanan tüm katliamların perde arkasında devlet var. Ve bu bir bilinçaltımıza yazılmalı ve bu şekilde Alevilerin ve özellikle devrimci, demokrat ve sosyalistlerin bunu bir kenara işlemesi ve bundan sonraki katliamların yaşanmaması için, böyle bir acının yaşanmaması için ellerinden gelen her şeyi yapması gerektiğine inanıyorum. Tüm canları saygı ve özlemle anıyorum.
Öncelikle böyle bir çalışmayı bize sunan Alevi Dernek Federasyonumuza saygılarımı sunuyorum. Ellerinden geleni yapmışlar. Çok güzel bir çalışma olmuş. Bunu böyle bir çalışmayı bizim Alevi toplumunun, Alevi kitlenin bütün insanlarını seyretmesini ve burada yaşadığımız duyguların ne kadar acı şekilde olduğunu filmi, belgeseli seyrederek daha güzel yaşadığımızın anlamına vardım. Teşekkürlerimi sunuyorum.
Yani belgeselin başlangıcıyla birlikte zaten insanlar, ben de bir birey olarak gelip izlememin nedenlerinden birisi gerçekten tarihe not düşen bir belgesel olduğunu okumuştum. Dolayısıyla da belgesel başlamasıyla birlikte gerçekten mıh gibi yerinde kaldım. İzlerken de gerçekten insana çok çok ama çok derin anlamlar yükleyen bir belgeseldi. Çünkü bilinmeyen birçok şey de bu belgeselde ortaya çıktı. Dolayısıyla belgeselin çok ama çok ilgiyle izlenmesi gereken bir Yani gerçekten izlemesi, şu anda bile inan şeyin etkisinde kalarak bu kadar da tıkandım. Mutlaka ve mutlaka izlenmelidir diye düşünüyorum. Tarihe not düşen bir belgesel. Onun için tüm insanlığın bu belgeselle çok büyük dersler çıkaracağından inanıyorum. Katılımlarının çok olması dileğimle.
Ya sözün bittiği yer gerçekten büyük bir acı. Ufacık bir yerimiz yansa gerçekten bunun acısını hissediyoruz. Şimdi çok duygulandım, konuşamayacağım.
Daha birinci yarısını izleyebildik ancak. Ama büyük bir acı, büyük bir ızdırabın izlerken bile tanığı olmak gerçekten çok büyük bir acı. Keşke böyle şeyler yaşanmasaydı ve böyle belgeseller çekilmeseydi. Belgesele emek vermiş insanlar da gerçekten emeklerinden dolayı tebrik etmek gerekiyor. Bu acıyı unutturmadan, bu hafızayı güçlü bir şekilde aktarmak amaçlı yapılmış bu çalışma gerçekten çok büyük bir emekle yapılmış belli. Aslında bu acıyla ne söyleyeceğimi de tam olarak bilemiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Umuyorum bunlar bir daha yaşanmaz ve bu acılar da gelecek kuşakların bir şekilde geçmişini böyle anacakları zor bir geçmiş olmaması temennisiyle çok teşekkür ederim.
Boğazımız düğümleniyor. Yani o anı tekrar tekrar yaşıyoruz. Yani 31 senedir sönmedi yobazın yaktığı ateş. Dinmedi açtığı yara. Diyecek söz bulamıyorum. Kınıyorum. Yani bu öyle cahillikle anlatılacak bir şey değil. Bu canilik resmen. Cahillikle alakası yok bunun. Bu resmen canilik yani. Diyecek bir şey bulamıyorum.
Merhaba, iyi akşamlar. Ben Troisdorf Alevi Kültür Merkezi Başkanı Hasan Kaya. Bugün kanayan yaramız Sivas Madımak katliamını burada yapılmış olan belgeseli gözlemek için buradayız. Temenni ediyoruz ki Sivaslar, Maraşlar, Çorumlar tekrar günümüzün şartlarında ortaya çıkmasın. Bu katliamlar artık bizi farklı yerlere götürmesin.
Sivas katliamının belgeselini izledik. İşler acısı tabii. Bizim için büyük bir, ne diyeyim yani, duygu yoğunluğunu yaşadığımız bir akşam. Her şey bu kadar canlı, her şey bu kadar birebir yaşamak sanki oradaymışız gibi. Devletin ve bütün işbirliği çok açık ve net ortaya koyuyor. Gidenlerin devri daim olsun. Ama bu katliamın açığa çıkması şart. Bütün insanlığa mal olmuş bir katliam. Bu bütün insanlığın bilmesi gerekiyor.
Çok acı. Yani acılarımız, en güzel olan şey bunu şu anda anlatabilmek bu belgeselle.
Bugün Sivas katliamının belgeselini izlemeye geldik. Gerçekten güzel hazırlanmış. Bunu hazırlayanların ellerine sağlık. Gerçekten Sivas'ta neler olduğunu, devletin nasıl çalıştığını ve bu katliamın hazırlanışında devletin parmağının olduğunu gösteren bu belgeseli daha ileride geniş çaplı bir belgesel olarak yayınlanmasını arzu ediyorum.
Şu anda Sivas belgeselini izledik ve izlediğimiz 31 yıl öncesindeki izlediğimiz içimizde yanan o ateşin 1001 katı kadar bugün yine yandık. Çok üzgünüm. Halen de o Sivas'ta yanan ateş içimizde yanıyor. Umarım, dilerim bu ateşi bir gün dindirecekler. Ne zaman dindirecekler? Madımak Oteli utanç müzesi olana kadar mücadelemiz devam edecek. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle insanlığımda utandım. İnsan olmakta utandım. İnsan olan insanı yakar mı? İnsan olan bu vahşetleri yapar mı? Sonuçta diyoruz ki hepimizi Cenab-ı Hak yaratmış ama maalesef insanlarda vicdan kalmamış. Müslüman şapkası altından insanları katletmek, insanları diri diri yakmak ne insanlık işidir ne de vicdan işidir. İçim acıyor tabii ki. Bugün bir daha öldüm ama Pir Sultan ölür ölür dirilir. Sonuçta yapacağımız bir şey yok. Ama bunları tabii ki unutmamamız lazım. Sivas'ı da unutmamamız lazım. Dersim'i de, Maraş'ı da, Çorum'u da, İstanbul'u da unutmamamız lazım.
İyi bir çalışma olmuş. Yani onu tebrik ederim. Tabii böyle bir şeye yani insanın içi varmıyor söylemeye. Ama beğendim genellikle. Söylenecek bir şey yok. Ben böyle şeylerde çok duygulanıyorum. Rahatsız olduğumu da söylemek istiyorum ayrıca. Devam edin. Teşekkür ederim.
Valla ben bu filmi, yani daha doğrusu belgeseli seyrettim. Tabii ki acılarla dolu. İnsanların orada nelerle karşılaştığı, neler kardeşlerini, bacılarını, ben ne bileyim çocuklarını, evlatlarını kaybedişlerini, acılarını yaşıyorlar. Yani bir toplumun aslında bir yerden nereden nereye geldiğini, insanların nasıl böyle ne bileyim düşmanlaştırıldığı aklıma geliyor. İnsanların bir arada yaşama şansının bırakılmadığını aklıma geliyor. Bunlar acılardı. Bu acılar bize veriyor.
Yani ilk defa bu kadar ayrıntılı bir şekilde izlemiş oldum 2 Temmuz katliamını.
31. yıl dönümünde yani her yıl biz bunun acısını yüreğimizde hissederken bu kadar ayrıntılı ve bu kadar planlanmış olarak yapılmış olmasına dair acı yine var ama öfke de var, üzüntü de var. Belgeseli izlerken bir katılımcının söylediği bir cümle çok benim için çok anlamlıydı ve çok özetti. Hasret Gültekin'in katledilmesinin aslında bir kültürü, onun yeteneğinin, onun aktarımının ile beraber bir sonraki nesillere devam edecek olan kültürün öldürülmesiydi aslında bu. Yani hiçbir zaman unutmayacağız ve bize düşen de herhalde bu kültürü yaşatmak için elimizden geleni yapmaktır. Bu kadar söyleyecektim.
Merhaba sevgili canlar. Şu anda Madımak belgeselinin ilk bölümünü izledik. Ve insanların ilk ifadesi yüz ifadelerinden anlaşıldığı kadarıyla bayağı derinlere gittik. Sanki o anı yaşamış insanlar gerçekten o ana geri gitti gibi yani. Ben o senede yaşamamına rağmen bayağı bir yaşattılar o hislerini ve insanların söylediklerini gayet net bir şekilde bize ilettiler. Ve ikinci bölüme bayağı heyecanlı bakıyorum ve ne diyeceğimi açıkçası bilmiyorum çünkü bayağı bir içimizi parçaladı. Anneme de bir söz bırakmak isterim. Annem de bir şey söylemek isterse tabii ki bu konuda.
Merhaba sevgili canlar. Belgesel gerçekten çok iyiydi. Emeği geçen tüm canların emeğine sağlık. Bizi o yıla tekrar geri götürdü ve çok acıydı. Yani o anı tekrar geri yaşamak bize çok acı veriyor. Başka da bir şey diyemiyorum şu anda.
Ben Sivaslıyım, adım Semah Bektaş ve bugün burada olmak hissi çok güzel ve çok duygulandım. Gerçekten böyle bir film izlemek zorunda değildik normalde. İstemezdim de böyle bir şey olmasını ama Türk devleti maalesef bizi bu hallere soktular ve gerçekten çok üzgünüm. Ve Sivas'ta Madımak'a gittim de hiç güzel yapmamışlar oraları. Bir küçük odada birkaç resim. Gerçekten çok üzgünüm ama yine de iyi ki bu videolar var, fotoğraflar var. Öyle de artık geçirmemiz gerekiyor.